Yeah.
Aa, ne oluyor?
Ah, bayağı bir dinlendim.
Ben de. Bu arada bizim zaten şu şeyi bulmamız gerekmiyor. Galiba bir sonraki evren bizim kendi evrenimiz olması gerekiyor.
Evet, bence de tam gidip bulalım. Bu arada kızlar nerede? Şu an ziyaret saati değil.
Aa, buna üzüldüm. Peki biz dışarı çıkabilecek miyiz?
Evet, siz çıkabilirsiniz. Size bileklik tarzı bir şey
Aa, bir dakika, bana bir şey takmışsınız.
takacağız.
Bu o mu?
Evet, sana geldi ama arkadaşına daha gelmedi.
O zaman çıkabilirim yani. Evet, artık fazla da bir şey yok gözümde.
Beni beklesene ya.
Merak etme, seni bekliyorum yani kardeşim ama aslında ablamsın ama neyse işte sana kanka diyeceğimi söylemiştim önceden.
Tamam, bir şey olmaz.
Pekala.
Ben gidip onunkini de getireyim.
Tamamdır. Senin yanına gelmemi ister misin?
Evet, ne olur hadi gel.
Geçeyim şöyle. Kay bakayım biraz. Neyse.
Benim de gelsin, sonra çıkarız.
Evet. Hem aynı zamanda şu şeyleri aramamız lazım.
Evet, umarım yakınlardadır.
Bir dakika. Dün gece burası o kadar da kaygan değildi. Baksana yorgan biraz kayganlaşmış. Ve birisi eğer buraya sıvı bir şey dökmediyse zaten ya da sıvı bir jel sürmediyse jel. Jel olmadıysa o zaman burasının o kadar kaygan olmaması gerekir. Demek ki buralarda bir yerde olması lazım tılsım tarzı şeyin.
Ya da biri altına yapmış uyurken.
Hayır, ben yapmadım.
Ben de yapmadım.
O zaman tamam. Bir dakika, şu yanda parlayan şey olabilir mi?
Bakalım.
Biz çok şanslıyız.
Hadi gidip deneyelim.
Tamam, ben gidip alırım. Şuraya hemen yaparız.
Tamam. Tamam.
Burada evrendeki arkadaşlarımız ne olacak? Aman be, onlar da bekler artık. Ne yapabilirim?
Ya olsun, zaten tüm evrendeki arkadaşlarımız 2 günlüktü.
Evet, hadi. İyi, çekil bakayım, atıyorum.
Ben atabilir miyim?
Bir dakika, ben atacağım. Sürekli sen atıyordun zaten eskiden.
Öf, tamam.
Artık ben de bir kere... Neyse sen at hadi. Sen biraz daha şu an rahatsızsın. Tahminlerimiz doğru çıktı. Aa, bir dakika. Şu şeyi ben bir yerine koyayım.
Böyle bir şey yaptığımız belli olmasın.
Evet.
Hey!
Portal indi. Hayır. Evet.
Ne yapıyorsunuz siz?
Sadece birazcık nefese ihtiyacım vardı.
Tamam, hemen oksijeni arttırırım. Bu arada seninkini şu an bulamadım. Yine çık, bir şey olmaz.
Tamam pekala, ucuz yırttık. Şimdi yapabilirim. Ama biraz hızlı olmalı, tamam mı?
Tamam.
Bir daha eğer olursa hemşirenin üstüne çullanacağım.
Tamam. Tamam o zaman sen kapıyı tut, ben duvara vurayım.
Tamam, sana geçeyim şöyle. Vur şunu. Ben kapıyı tutuyorum.
Tamam. Hadi gel.
Oldu. Tamam sen önden gir, ben hızlıca gidiyorum.
Hadi sen de gel.
Tamam hadi. 3, 2, 1. Ah! Ah, kafam. İyi misin kanka? Yani kardeşim, yani ablam.
Ah evet iyiyim. Hı hı.
Gelmişiz galiba, değil mi?
Burası bizim ev çok evrene çok benziyor. Bizim eve yani.
Kızlar orada mısınız? Anne!
Bu annemin sesi.
Evet. Bir dakika, şey nerede benim? Neyse boş ver. Şu hani şu benim bilek kuyruğuma taktığım bileklik. Ama neyse umurumda değil zaten, sadece merak etmiştim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Şöyle. Anne! Kızlar! İnanamıyorum. Kaç gündür neredesiniz siz? Neredeydiniz?
Ya anne anlatsak inanmazsın.
Evet cidden anlatsak inanmazsın. Bak sana anlatacağımız onca şey var ki. Bana her şeyi anlatıyorsunuz küçük hanımlar. Anne küçük hanım mı? Kaç gündür yoktunuz işte. Neredeydiniz? Başka bir evrende. Ne?
Yalan değil.
Evet yalan değil. Gel şurada oturup konuşalım istersen. İyi tamam hanımlar. Sizden büyük bir açıklama bekliyorum. Hemen şuraya oturup hemencecik konuşuyoruz.
Anne sakince otur şuraya bir. Otur şuraya bir anneciğim. Ben...
Pekala, ben anlatayım burada olanlar isterseniz önce. Sonra siz durumun ciddiyetini daha rahat anlarsınız ki.
Tamam. Tamam. Anlat anne.
Benim ne kadar sinirlendiğimi de anlarsınız.
Anlat.
Öncelikle okulunuzdan bir uyarı geldi. Gittim baktım, gitmemişsiniz okula birkaç haftadır. O kadar oldu mu ya? Neyse galiba o zaman farklı oluyor.
Oldu oldu ya. 10 bölümdür falan.
<sighs> Bir bakın daha konuşuyorlar bir de. Sonra babanızı aradım. Babamla sen ayrı değil miydiniz? Neden aradın? Belki siz onlara gitmişsiniz diye düşündüm. Ama orada değilmişsiniz. Gerçekten beni o kadar korkuttunuz ki.
Anne ama biz başka bir evrendeydik. Yani biz de bilerek gitmedik ki.
Bir de odamızdaki aynanın acilen kırılması, çöpe atılması gerekiyor. Tamam mı?
Anne evet, odamızdaki aynayı çöpe atın. Ve sakın üzerine dokunma, tamam mı?
Tamam. Atarım, bir dakika bekleyin.
Ama sizinle hala konuşacaklarım var.
Anne şu an değil. Şu an değil.
Tamam.
Önce bir hikayeyi anlat, sonra atarsın. Biz de hikayemizi anlatalım.
Attım. O puf sesi nereden geldi? O atarken çıkan seslerdi. Peki. İşte.
Tamam, şimdi biz kendi hikayemizi anlatalım.
Evet. Öncelikle biz aynaya dokunduk ve her yeri siyah beyaz olan bir eve gittik.
Hayır hayır, en baştan anlatıyorum. Biz odada işte Mary'den falan filan konuşuyorduk, tamam mı? Kavga ediyorduk direkt. Sonra işte Kitty aynaya dedi ki "Bugün de çok güzelim. Aa, orada bile kim var?" dedi. Sonra başka bir evrene gitti.
Yani devamı.
Sonra o evrende biz okula gittik.
Siyah beyaz evrende. Sonra biz canavar gördük.
Evet, siyah beyaz.
Okula gittik yani. Canavar gördük. Orada bir anahtar koyuyordu. Anahtarı aldık. Başka bir yere geçtik. Bulanık evrende. Bulanık evrenden sonra nereye geçmiştik ya biz?
Uzaylıya <laughs> benzeyen evren.
Uzaylıya benzeyen evrende galiba. Sonra oradan nereye gitmiştik?
Sonra da şeye gittik. Soft temize.
Evet, Soft Göle.
<laughs> Soft.
Sonra oradan sonra da nereye gitmiştik?
Kaca galiba. Kaca konuşulan.
Evet galiba KC okunuşu. Sonra şeye gitmiştik.
Ters. Ters evren.
Ters galiba. Evet. Sonra her yerinin karanlık olduğu.
Neyse.
İşte sonra
Neyse işte. Sonra ondan sonra da her şeyin çok parlak olduğu bir evrene gittik. Hatta gözümüz falan yandı. Ama ben fazla biraz tepki gösterdim ama olsun.
evet. Evet. Yalnız bu son ayırdığımız çok uzun bir süreçti. Aynı zamanda düşmanlarımız da oldu. Sonra o düşmanları oturup dinledik. Aşk hikayesini falan filan.
Hatta bir kedinin tam 4-5 kişiliği falan vardı düşmanımızın.
Benim beynimi yakıyorsunuz. Hadi gelin size bir tane şu sevdiğiniz diziyi açayım. Ondan sonra biraz rahatlayayım demek.
Aşk olsam seninle mi?
Aşık olsam senin, evet.
Tamam, teşekkür ederiz.
Cidden. Bu arada kaçıncı bölüm yayınlanmış en son? En son isterseniz diziyi baştan izleyin yani. Ama peki diziyi baştan izleyelim cidden.
Tamam, baştan izleyelim.
Pekala. O zaman açıyorum. Hazır mısınız? Ben de şu sizin merak ettiğiniz diziyi izleyeyim dedim.
Tamam, hadi aç.
Yalnız hala konuşacaklarımız var. Sadece sizin böyle birazcık rahatsız olduğunuzu gördüm. O yüzden, tamam mı?
Tamam. Bu arada bir şey diyeceğim. Tüm her şeyi atlattık ama bence hala Jack Mary'den hoşlanıyor.
Bu konuyu seninle kaç yüz kere konuşacağım ama bilmiyorum ama sen anlamadın galiba. Bak o kadar evren gezisi falan oldu ama sen hala anlamadın.
Neyi?
Jack Ellie'den hoşlanıyor.
Hayır, Mary'den hoşlanıyor.
Bak. Ellie'nin ailevi sorunları olduğu için partiye gitmedi. Yine başlıyoruz kızlar. Annen...
Sen o kadar diyorsun işte Ellie çok küçüktü, yalnızdı falan filan. Ama en azından Ellie'nin bir ailesi vardı.
Tamam da Ellie'nin ailesi sürekli ona, sürekli sürekli ona şiddet yapıyordu. En azından Mary'nin ailesi zengindi bak, zengin.
Mary'nin ailesi zengindi ama işte Mary evlatlık aldıktan bir 2-3 yıl sonra anne ve babası ayrıldı.
Evet ama yine de babasında kalmaya devam etti ve babası zaten zengindi. Kızlar, spoiler veriyorsunuz, geçin hadi.
Hadi izleyelim ya bir daha.
Hadi izleyelim. Ay.
Şuraya geçer misin? Hani senin götün daha büyük ya.
Ya.
Bir de ona gönderme yapıyor bak.
<laughs> Desene bu arada bir şey diyeceğim.
Hadi izleyelim. Hı.
Sanki evimizde birazcık değişiklik olmuş gibi. Ha, eşyaların yeri falan değişmiş.
Evet, siz gittikten sonra babanızı çağırdım ve babanız illa dedi ki ay şunu şöyle yapsana, şöyle yapsana, bak benim yeni karım sürekli böyle yapıyordu, bak böyle daha güzeldi falan filan. Ben de sırf o başımı bu şeylerle başımın etine yemesin diye düzenledim, merak etme düzeltiriz eski haline.
Ay tamam tamam.
Anne bir susar mısın?
<laughs> He.
Bir dizi başlıyor ya, Allah Allah. Anne bağıramaz.
Bak Mary'yi tut Mary. Jack Mary'den hoşlanıyor, tamam mı? Akana kazı bunu. Hadi izleyelim.
Bu arada dizideki karakterler kim? Boş ver, görürsün.
Yani bir sürü kişi var ama en çok sevdiğim.
Aa, mesela bak Ellie'nin kardeşi vardı bir tane. Adı neydi?
Adı Esma mıydı?
Yok hayır hayır, ne alaka ya?
Bir dakika. Wait wait wait. Esma. <laughs> Bak tamam bu kız.
<laughs> Ya Allah aşkına. Şeydi, neydi?
Ha bir de Mary'nin kardeşi Edison diye bir kız vardı. Yok hayır, Mary'nin kardeşi değil. Mary'nin işte anne ve Mary ona işte Mary yetimdi. Sonra onlar evlatlık aldılar. Sonra anne ve babasının tekrardan çocuğu oldu falan.
Evet işte sonra Jack diye birisi var. Sonra
Jack'in en yakın arkadaşı var.
bir de Ellie'nin kız kardeşi Lily var. Tamam o zaman ben kimi şipleyeceğimi buldum. Aa kim?
Kim?
Tabii ki Ellie ve Jack.
Değil mi? Hayır hayır, Mary ve Jack değil mi?
Hayır. Lily ve Jack.
Ha, ha.
Hayır hayır pardon pardon. Lily ve Kevin. Ne?
Kevin'i nereden biliyorsun sen?
Neyden bahsediyorsunuz? Yok ya, ben Twitter'da bir tane Kevin diye bir karakter gördüm. Aa anne onu mu diyorsun ya?
Ha.
Hayır o başka bir diziye ait karakter. Aa pardon kızlar ya.
O dizinin adı neydi? Aşk olmasam seninle miydi?
Yok hayır.
<laughs>
Öyle bir dizi mi var? Hayır yok yok. Adı neydi ya? Lanetli Yetimhane'ydi galiba. Tam hatırlamıyorum.
Evet olabilir.
O zaman hadi izleyelim kızlar.
Ama şey izleyelim. Aşık olsam seninle filmini izleyelim hadi.
Aa, bu arada kardeşim tuvalete gitmem gerekiyor. Sen de benimle gelsen korkuyorum bak şimdi içeride yine bir şey olur diye.
Ya tam da 2 saattir bir filmi açamadık.
Kapıda beklersin.
Neyse tamam hadi. Ay.
Tamam hadi seni seviyoruz. Ah ne oluyor? Niye bedenime girdin? Artık gidebilirim. Sana ihtiyacım kalmadı. Ne diyorsun? Fiçiu! Kızlar! Evet.
Anne ne oldu?
Kızlar az önce bir kedi içime girdi. Ne?
Beyaz mıydı?
Evet. Buldum buldum. Dur bir dakika, teknolojisini çözdüm. Bak. Biz olmadığımız zamanlarda vücudun içine giriyordu.
Tamam.
O tarz bir şey olması lazım. Demek ki vücudun birisinin içine girerek şey oluyordu. Teknolojisini çözdük en azından. Oh. Boş ver anne. O da bizim maceramızla alakalı bir şey. Sen...
Hadi artık film izlemek istiyorum.
Evet. Biraz başımızı atalım. İstersen hepimiz aynı yere oturalım ki korkmayalım. Yok ben şuraya otururum böyle.
Hadi artık açalım.
Aç işte anne.
Anne göremiyorum.
Olsun, bir şey olmaz. Kızlar biraz saçma var. İyi, tamam hadi.
Televizyon o tarafta değil aslında, bu tarafta.
Olsun, ben böyle yatarak izlerim. Üf, tamam anne hadi. Hem dizi de başlıyor. Bir okul günü geldi.
Seninle, seninle.
Yanına da geçtim. Aşık, aşık. Ve diyorum ki.
Diyorum.
Aşık olsam seninle, seninle, seninle. Aşık olsam seninle, seninle ve seninle. Aşık olacağım seninle, seninle, seninle.
Belki
Aşık oluruz birlikte ve birlikte. Aşık olsam seninle, seninle, seninle. Aşık olsam seninle, seninle ve seninle. Mary, Eli ve kardeşi. Ve Jack. Jeneriğine yargılıyormuşum gibi olacak ama kızlar siz o kadar saattir buna mı yani şey yapıyorsunuz?
Saat değil, gün anne.
Evet. Ah! Tamam, burada ne işi var?
Pamuk sen neden buradasın?
Annemi özledim.
Ne var, korktum. Tamam hadi izlemeye devam edelim. Bu sadece jenerik anne. Filmi jeneriğe göre yargılama. Çok güzel bir film.
Cidden mi?
Evet.
Jeneriğiyle benziyor mu? Yani fazla da benzemiyor aslında.
Yok ya, ne alakası var?
Hadi size güveniyorum. Aklınıza uydum hadi. İzliyorum hadi.
Ya, film konusunu anlatayım, tamam mı? Bir tane...
Hadi anladım işte konusunu. Geçin ya.
Tamam.
Koca götlü.
Bana mı dedin?
<laughs> Neyse hadi başlayalım.
İlk sen bana dedin.
Ya başladınız ya. Açık hala.
Ve hadi izle.
Neymiş? Millie, Eli ve kardeşi.
Millie, Eli ve kardeşi değil. Mary, Eli ve kardeşi.
Mary, Eli ve kardeşi. Ya aklıma takıldı. Pıs çık pıs.
Ve Jack.
Ve Jack. Evet. Hadi neyse izleyelim artık ya.
Aşık olsam seninle, seninle ve seninle.
Ya Allah'ım.
Aşık olsam seninle, seninle ve seninle.
Sen kızlarıma iyi bir psikoloji nasip et yarabbim. Neyse hadi
Aşık olsam seninle.
Neyse başlayalım o zaman.
Millie, Eli ve kardeşi ve Jack. Tamam hadi başlayalım.
Hadi başlayalım o zaman.